Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Leyla dizisi analiz videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Civan ile Leyla arasında yakınlaşma mı yaşanacak? Evet arkadaşlar, gelen duyumlar doğru. Civan ile Leyla arasında bir yakınlaşma bizleri bekliyor diyebiliriz. Leyla dizisi hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Leyla dizisi yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlarda kilitlemeyi başardı. Efsane bir dizi. Sizler de dediğim gibi dizimiz hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Leyla dizisi sezona muhteşem bir giriş yaptı ve dizinin reytingleri de her geçen hafta artmaya devam ediyor. Civan ile Leyla arasında da önümüzdeki haftalarda bizleri bir yakınlaşma bekliyor. Tamamen aşka dönüşme ihtimali çok yüksek. Bakalım Leyla intikamını almayı başarabilecek mi? Efsane bir dizi olacağı gözüküyor. Detaylar geldikçe de zaten Leyla dizisiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşım yapmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.